لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني، لا شيء أخسره. لا لا مهما يطول الدرب فالحق مع.
Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç Regaip Kandili mesajında, tüm İslam alemi için rahmet, bereket ve mağfiret mevsimi olan kabul edilen mübarek 3 aylara girmiş bulunuyoruz. Mübarek 3 ayların habercisi olan Regaip Kandili de Allah'ın rahmeti ve mağfiretiyle tüm insanlığı kuşattı, samimi kalple kendisine yönelen kullarını affettiği faziletli gecelerden birisidir. Manevi iklimiyle ruhlarımızın hayat bulduğu 3 aylar ve Regaip Gecesi, bizlere yaratılış gayemizi ve sorumluluklarımızı düşünme, hayatımızın muhasebesini yapma, bugün ve geleceğe dair isteklerimizi inancımız doğrultusunda gözden geçirme imkanı sunmaktadır. Bu mübarek gecede yakaladığımız sevgi, saygı ve hoşgörü ortamının diğer zamanlara da sirayet ederek birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirmesini temenni ediyorum. Bu düşüncelerle, tüm İslam aleminin ve Kırşehirli hemşehrilerimin mübarek 3 aylarını ve Regaip Kandilini tebrik ediyor, tüm insanlığa huzur ve barış getirmesini diliyorum.